Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labubu açıyoruz. Ben Secret ya da bu ya da yok. Ben Secret bu ya da bunu istiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şuradan açıyorlar da. Boş verin, biz böyle açalım. Şurada bantı varmış. Ondan açayım. Çok tatlı değil mi? Çok güzel arkadaşlar, bakın. Yerim ben bunu, çok tatlı. Bakın bunun arkadaşı da geldi. Bakalım bunun adı neymiş? Adını bakalım. Bu ne? Neyse, bu da çok güzel. İsmini bulamadım ama çok güzel artık. Çok beğendim. Aşırı güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Artık buna arkadaş geldi. Artık buna arkadaş geldi. Ay çok güzel. Çıktı. Öleceğim. Dünyayı yıkabilirim yalnız her an. Çok mutluyum. Çok güzel çıktı. Şuna bakın.